Devre arası hocam, arkadaşlarım söylüyor şu an. Tam devre arasında.
Devre arası Birden Türkiye'nin legal, bak illegal demiyorum.
Legal.
Türkiye'nin Legal
Hepsi mi? Hepsi mi hocam?
Zaten tek bir yer, tek bir yer yapıyor.
sitemiz, Legal sitemiz Fenerbahçe, yani Rize Fenerbahçe maçını kapatıyor. Fenerbahçe'nin kazan oranı 8 filan, yani 1 lira yatırırsan 8 katını alacaksın. Bakım çalışması filan diyor. Maç 2-2 olunca site açılıyor. Tabi o zaman Fenerbahçe'nin oranı 1.30'a 1.35'e düşmüş oluyor.
Ve herkes de diyor ki Fenerbahçe kazanacak.
Şimdi bak burada devam ediyorum.
Çok enteresan.
İkinci yarı başlıyor. Kalecilik hayatının olağan akışıyla gelen şuta, üstelik şut böyle çok kötü şey, döne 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 top geliyor.
Hocam oran 6.50 görmüş dediğin doğru.
Bir dakika. Siyahi kaleci Fofana, topu göğsüyle kontrol etmeye çalışıyor ne hikmetse.
Fofana.
Şimdi bu atraksiyon, varyete desen top riskli geliyor. Ruh hastası desen hani o bir tane Kolombiyalı Iguata var.
Higuita.
Kafayla pelendeyle falan. Böyle bir şey yapmaya da hakkın yok. Kaleci elle tutması, ha eğil almaya çalış bacak arandan ye. Buna bir şey demem.
Diyarbakır Spor Şenol vardı.
Elinde tut, elinden kaç.